Hoş geldiniz.
Senin elinde yengeç var bu arada.
Ay dur öyle dersen.
Aa.
İçsene sen de.
Bu arada sokak lezzetlerinde fiyatı ucuz bir şey değil mi bu? Bayağı o, o değişik bir şey ya, değil mi?
Çok sıcak, biraz soğusun. Hmm.
Mantı, Kore mantısı.
Pişmaniye şekerle yapılıyormuş, bu balla yapılıyormuş.
Kokoreç gibi sarmış, göstersene.
Aa, içine ahtapot koyuyorlar. <coughs> Videoya başlamadan önce ufak bir açıklama yapacağım. Ben hasta olduğum için sesim birazcık normalde çıktığından farklı çıkıyor olabilir. Ama bekledim bekledim iyileşmedim. Ben dedim ki artık Kore sokak lezzetlerini denemek için daha fazla bekleyemeyeceğim. O yüzden yanıma Melih'i aldım.
Myeongdong, Myeongdong sokak lezzetleri başlıyor. Videoda hiçbir şey özendirme amacıyla yapılmamıştır arkadaşlar.
Sana da bulaştırdığım gibi hastalığı.
Video...
Melih'in de kanalını şuraya bırakıyorum. Ona da gidip abone olmayı unutmayın. O da inanılmaz güzel videolar çekiyor.
Hava azıcık güzel oldu, hemen çıktık sizin için.
Evet. Şimdi ilk atıştırmalığımız Kore atıştırmalığı pek olmayacak ama tam böyle yan tarafımızda ve o kadar güzel gözüküyor ki çok özendik.
Denk geldi Allah tüh.
Evet. Şimdi onu denemeye gidelim hadi.
Neyse tatlıyla başlayalım. Devamında tavuk bacağıyla bitiririz.
İlk ürünümüz arkadaşlar bakın şurada gördüğünüz fondü, fondü yani bu kadar.
Yani nasıl? Ama bir şey söyleyeyim mi? Ucuz olduğu için birer tane yeriz bence ya. Bir de bu güzel ya.
Yiyemeyiz ya.
Yeriz yeriz. Şu soldaki beş bin sekiz yüzden yeriz bence.
Korean Idol Tea ne? Bundan da içelim mi? Bir tane.
<clears throat> Tamam. İdol çayı.
Bir tane bundan içelim. Bir tane de bundan içe- yiyelim.
Tamam. Tamam. Idol tea ye. Bana Choco Berry extra chocolate charge please.
Fondü.
Yeah, yeah. Ekstra çikolata şarj ettirdim çünkü çikolatayı az koyarlar normalde.
Ne kadar tuttu Melih Bey?
Toplamda sekiz bin yedi yüz won, o da yaklaşık iki yüz yirmi T L'ye tekabül ediyor.
Güzel.
Çikolataları da hazırlamış teyzem zaten. Bayağı da tatlı bir dükkanı var. Bu bir sokak, Kore sokak lezzeti değil bu arada ama
Evet. Belçika çikolatası varmış içinde.
başka ülkelerde de vardır bence bu ya.
Aa, pirinç pişirici de ısıtmış çikolatayı. Arkadaşlar bakın çok mantıklı değil mi? <laughs>
Yalnız nasıl ekstra şey yaptı, şarj etti gördün mü?
Çok ekstra mı yaptı?
<clears throat> Tamam sen de.
Şimdi çayı da şuradan verecek.
Evet. Bayağı da çok.
Gel çayı hazırlarken teyze biz deneyelim. Hadi dene bakalım.
Seri seri bir ton yeme videosu arkadaşlar, özenmeyin lütfen.
Evet. Güzel mi?
Evet. Çikolata inanılmaz şey.
Biraz sanki orijinal çikolata gibi değil ya.
Bence çok orijinal hatta. Biraz fazla orijinal.
Hı hı. Güzel değil bence.
Evet ya.
Böyle sıcak çikolata tozunu sanki az suyla birleştirip böyle bir çikolata yapmış gibi.
Bir tane daha bakalım. Harbiden videonun başına direkt böyle zonk diye kötü ve kazık bir şeyle başladık.
Hmm, hele bu fiyata var ya, bu hiç değmez. Eğer gelir de görürseniz burada Myeongdong'da bu yeri. Aa.
Ya da başka yurt dışına çıktığınızda bile böyle bir şey varsa yemeyin.
Hmm, yemeyeceğim.
Gerçi günahımız. Yemeyeceğim mi? Tamam, her şeyi bugün ben para ziyan olmasın diye yerim.
Hiç. Belçika falan yalan yani. Bence hiç güzel değil.
Çikolata geri dönmüyor. Bunda bir anormallik var.
Evet, şimdi bir de idol çayımızı <laughs> burada sallama şeyi var.
Bak sire gitsin. Ha kamsanda.
Bildiğiniz sallama çay, muhtemelen limon şeyi falan koydum.
Hareket halindeyken içelim bence. Bir anda bitecek bir şey değil zaten.
Ay bu çok kötü kokuyor.
Arkadaşlar şu dükkanı mimliyorum ben. Berbat dükkan ya.
<laughs> Koklasana bir.
Ay.
Kötü kokuyor değil mi? <laughs> Evet.
Barut gibi kokuyor.
Arkadaşlar burada etrafta çok müzik var. Umarım...
Telif yemeyiz.
Aa.
Güne de nasıl başladık değil mi?
Çok sıcak. Dur kapağını açayım da öyle içeyim.
Arkadaşlar bu arada burası turist yeri olduğu için fiyatlar çok şişirilmiş. Ama en canlı yer de burası.
İçsene sen de. Kokusu kadar kötü değil bence ama yine de iyi de değil.
Arkadaşlar bu çok gereksiz bir şey.
<laughs>
İdol çayı diye bir şey daha önce duyan bilen varsa lütfen yazsın, bence yok.
Yani öyle bir şey yok zaten.
Fabrikada kalan bir çay grubunu toplayıp nasıl satarız bunu, nasıl satarız diye en çok bu şekilde satacaklarını düşünmüşler. Bıt. Ben bunu atıyorum ya.
Evet, çay.
Evet. Ya nereye gittin kamera? Herkese yeni yeni merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yemek yemeye başlıyoruz. O saçma Belçika çikolatasından sonra her şey yeniden düzeldi ve Zeynep'e bırakıyorum kanalı çünkü onun benim kanalımda abone olmayı unutmayın.
Ne yiyelim bakın hemen size göstereyim.
Bak. Çok hızlı tiki taka alıp alıp yiyip yiyip yorumluyoruz mu?
Evet.
Tuna Tavus Mukbang Sokak.
Evet, sağımda böyle yumurtalı ekmek yapan bir abi var. Sonra solumda da hiçbir şey yokmuş. <laughs> Şimdi ne kadar veriyoruz Melih'ciğim buraya?
Annyeonghaseyo. Şimdi abi elli lira ve kırk sekiz lira veriyorum. Hemen alıyorum. Sen dene, ben yumurta hiç sevmem.
Hayır, yiyeceğiz birlikte.
Lütfen yalvarırım.
Birlikte yemeyeceksek almam.
Ha, ana açısı.
Bakın nasıl buhar çıkıyor. Çok güzel. Ay alamadım. Heh, deniyor muyuz?
Aşkım bu, bu, bunu ben, biz daha önce bir kere denedik sanki ya.
Hayır.
Ben bu sevmediğim bir şey gibi geliyor bana ya.
Güzel, ben evet hatırlıyorum. Hayır, güzel, yiyeceğiz.
Bu arada sokak lezzetlerinde fiyatı ucuz bir şey değil mi bu? Kocaman ekmek gibi bir şey yani.
Hmm.
Bence de şu anda simit kaç para? Salyamız adı inşallah videoda çıkmamıştır.
<laughs>
Ben etli şeyleri deniyorum, sen yumurtalı şeyleri dene.
Yok, ben de yemeyeceğim bunu. Yani
on üzerinden üç.
üç.
Puanlıyor muyduk öyle ben? Puanlayabiliyor muyum?
Puanlayalım.
Tamam. Şimdi çöpe at onu, ben puanlamaya devam edeceğim.
Tadı neye benziyor biliyor musunuz arkadaşlar? Tatlı şekerli bir ekmeğin üzerine, ya kek, kek, kekin üzerine yumurta kırıp yiyormuşsunuz gibi tadı, değil mi?
Civcivi yedik.
Keke benziyor değil mi alttaki?
Ya keke benziyor da yani bence bir Türk halkı bunu sevmez ya. Türkler sevmez.
Kötü değil bence ama iyi de değil.
Kızlar iyi değil bence.
Ne bu?
Okşi, İgo mu o ya? Kore tavuğu alalım ya.
İkinci olarak Melih böyle bir yere gelmiş. Tavukların olduğu yere. <laughs> Et adam.
Ağız tadının düzelmesi lazım.
Et adam.
Bir tane soslu alacağız. Soslu normalde daha mantıklı da. Hokşi olmuyor. Oçunun beş bin olmuş arkadaşlar. Yani kaç para? Sen hesaplasana.
Hesaplayamam. Yazarım ben aşağıya.
yüz yirmi, yüz yirmi T L.
Yazarım kenara.
Hana tutuyor. No, no sos.
Soslu mu alacağız?
Spicy. Teriyaki sosu mu?
Aa, tamam. Hmm.
Alayım, soslu alayım değil mi? Sos yani.
Soslu al, aynen.
Kamsamda. Dayı paranı al.
Bildiğiniz tavuk şiş bu değil mi? Yani bildiğimiz tavuk şiş bence.
Bildiğimiz tavuk şiş ama tamamen Kore stili yani. Türkiye'de böyle bir şey yok.
Evet.
Kamsahamnida, nomu kamsahamnida.
Samida.
Oğlum bayağı uzun bu arada.
Bakalım. Aa, bayağı güzelmiş.
Bir şey söyleyeyim mi? Bayağı o, o, uzun.
Çok sıcak. Biraz soğusun mu acaba?
Yavaş yavaş deneyin efendim.
Evet, bu arada fiyatına fiyatına göre bence şey yani boyutu bayağı büyük bir şey.
Çok güzel çıkıyor arkası.
Baksana. Deniyorum.
İnanılmaz merak ediyorum biliyor musun yorumunu?
Yemin ederim babamın yaptığı mangal bu benim.
Aynısı mı? Sosun mosun hiçbir etkisi yok mu yani? Farklı bir şey yedim demez mi birisi yese?
<laughs> Sos. Ye bakayım sen be. Anlayacaksın.
İyiyim.
Nasıl?
Tavuk bayağı lezzetli.
Güzel değil mi?
Çok güzel ve Zeynep'in söylediği aklınıza bence gelmesin, öyle o mangaldaki değil yani o. Türkiye'de böyle bir şey yok. Biz burada yemeğe alıştığımız için biraz bence öyle geldi Zeynep'e. Bu sos tamamen farklı bir sos.
Sos farklı. Ama böyle alttan gelen is tadı var ya.
He.
O mangal yani değil mi?
Olabilir. Güzel bu ya. Yanında da lamb stick var da bence tavuk zaten ünlü. Lamb stick ünlü değil.
Evet.
Yemeğe gerek var mı?
Yok.
Çandaya bakayım, sen bu tadını iyi alamadın.
Şundan yiyelim. Cheese'lisinden yiyelim.
Çandaya bakayım. Ama nasıl? Çok zor yenecek. Yemin ederim var ya, sen bunu yapan her şeyi yapar.
Helalmiş etler. Evet, şimdi tavuğumuzu yedik. Mideyi biraz ısıttık. Şimdi sırada benim Kore'ye geldim geleli bu şimdi birazdan yiyeceğimiz şeyden sadece bir kere yedim. Şimdi ikincisini yiyeceğim. O yüzden bir tık heyecan var bende de. Corn dog yiyeceğiz. Sen yedin değil mi? Sen de mi yedik aslında? Birlikte yedik değil mi onu?
Galiba bence birlikteydik ama zaten çok böyle yağlı ya, sağlıklı bir şey olmadığı için çok yemememiz çok da şey değil gibi ama neyse.
Cheese potato mu yiyelim, cheese mi yiyelim?
Sen hangisini istiyorsan onu yiyelim.
Sosisleri yiyemiyoruz zaten. Hangisini yiyelim?
Bence cheese potato yiyeceğiz gibi sanki.
Bence de cheese potato yiyeceğiz değil mi?
Cheese potato olsun. Cheese potato.
İleride daha güzelleri var mıdır?
Al iki elle ver bakalım para. Arkadaşlar bir de buradaki satıcılar çok mutsuz, haberiniz olsun.
Evet.
Yani
Aa, ketçapın ucu üç uçlu, gördün mü? Kamida.
gördüydüm üçlü.
Vallahi evet.
Bak zaten belli oluyor.
Deneyeyim mi o zaman ilk ben?
Evet. Herkes bu anı bekliyor şu anda. Tuna tavus yemeği deniyor. Oo. Bayağı büyük burada. Bunun ne kadar büyük olduğunu nasıl anlatırız? Oha.
Benim kafam büyük normalde.
Bir de kalınlığı kalın yani.
Nasıl? Çok sıcak.
Aynen biraz patatesi aldık ya. İyice şey yapmış, yemesini zorlaştırmış. Ama ya bunların çizi çok değişik arkadaşlar. Bak bu çiz var ya, bundan Türkiye'de yok.
Hmm. Evet.
Ve güzel de değil.
Evet.
Bana çiğnenmiyor. Yani gerçekten bu çiz güzel değil. Ama şu dışındaki gördüğünüz patates aynı o düşündüğünüz lezzetle. İyi ketçap eklemişiz bence.
Evet. Hatta mustard da ekle- ektirebilirmişiz. İçindeki böyle garip böyle lastik gibi bir hiçbir lezzeti yok. Hani böyle o kaşar peynirinin lezzeti olur ya, bunun öyle bir lezzeti yok.
Değişik bir şey ya, değil mi?
Hmm. Ama güzel yani.
Bence güzel değil.
Bunu aramam yani. Ama olsa yerim. Abi bizim video çektiğimizi gördüğü için bize bir de peynirliden hediye etmek istedi.
Daha doğrusu adam nereli olduğumuzu sordu. Türkiye deyince hediye etti, biliyor musunuz arkadaşlar?
Evet. <laughs> Evet, biz yemiş bulunduk. Videoyu unuttum ben. Ee, ama bence patatesliden daha güzel bu.
Evet ya, sadece çizi daha güzelmiş.
Evet.
Baştan hata yap. Neymiş bu?
Hiç bizim seveceğimiz gibi bir şeye <laughs> benzemiyor.
Çok üst üste aynı şeyleri yemiş gibi hissetmeye başladım.
Evet.
Ama bu farklı kremalı bir şey aslında. Ama bunun yiyesim gelmiyor.
Evet, o da aynı peynirli ya.
Tanımıyorum. Sen anlatsana ne olduğunu Allah aşkına.
Bakın şimdi burada böyle madalyon gibi bir peynirli bir olay var. Bu da aynı bunun yağda kızartma değil de böyle pankek gibi hali. İçine de yine peynir koyuyorlar. Bayağı peynirli ama bence yine güzel bir peynir değil. Değil mi? Başka neler var?
Bak bu deminki aa mandu, mantı, Kore mantısı. Bundan yiyebileceğimiz versiyon var mı?
Var ve vejetaryen olan vardır aslında.
안녕하세요. 혹시 vegetarian 있어요?
Aa.
어떤 거요? Kore mantısı ilk kez yiyeceğiz bu arada.
Güzel.
감사합니다. 아, 어떤 소스? 아, 예.
Ay, 감사합니다.
Aslında birer tanesini ektirsek mi acı?
<laughs> Tamam, birer tanesini ekleyelim.
아, 하나만 하나만 매운 거 주세요. 하, Ay ye kamsanda. Arkadaşlar Kore şeylerinde lezzetlerinde gibi bir şey fark ettiniz mi?
Evet.
Zeynep'in elinde de benim elimde de.
Ne?
Her şeyde hep çubuk var neredeyse.
<laughs> Evet.
Çok çubukla ilgili yani şeyleri var. Adamların çokarak hayatları gibi hiç çıkarmıyorlar. Çatala da geçmiyorlar tamamen.
Hmm, evet. Sadece, sadece makarna yerken kullanıyorlar.
Seviyorlar. Çubukla yemeyi seviyorlar.
Hadi deneyelim. Şimdi arkadaşlar bu bizim ilk Kore mantısı işimiz. Çünkü yani ben biliyordum aslında ama ne bileyim hiç deneme gereği duymadım <laughs> niyeyse.
Vejetaryen olduğunu bilmiyorduk tam olarak. Ama satan yer de yok ki biz buraya gelmesek.
Hmm, evet.
Yani bizim mahallede mesela yok.
Turistik olmayan yerlerde, yani bizim yaşadığımız yerlerde falan böyle mantılar genellikle domuz etli oluyor. Hatta yani yüzde doksanı falan domuz etli oluyor.
Evet. yüzde doksan.
O yüzden ilk defa <laughs> Kore mantısı deniyoruz.
Bayağı mantı bu arada, tamam mı? Şekilli büyük versiyon. Hamur içinde bunda ot var.
Evet.
Ne otu var bilmiyoruz. O da şansa bu arada.
<laughs> Hadi yiyelim.
İçinde de bildiğimiz bir ot olduğunu düşünmüyorum. Yosun da çıkabilir ya.
Kabak var. Soğan var. Ha, şey var şey. Şeffaf noodle var içinde. Orada bir olayı yok ya.
Gerek yokmuş ya.
<laughs> Evet.
Hiç gerek yokmuş.
Evet.
İnanılmaz kötü.
Evet.
Bak verdiğime demir çikolatadan daha az öldüğüm para, yemin ederim.
Evet.
İkinciyi yemeyeceğim bu arada. Acılıyı da yemeyeceğim, ikinciyi de yemeyeceğim. Bunu birine verelim ya, yesin.
İyi değil. Evet, şimdi bir de acılıdan deneyeceğim.
Oo. İyi oldu gibi mi acı? Biraz daha.
Hmm.
Kadın acı sosu iyi dediydi zaten.
Evet, biraz daha iyi oldu. Acı soslu daha iyi. Ama hmm.
Biz yeni lezzete geçelim. <laughs> Ama yeni lezzetlere geçelim. Bol olmuyor.
çok da iyi değil yani. Ama ya bence deneyin yine de bir kere.
Bir kere deneyin ama.
Ya gelirseniz deneyin ama bence hani lanse edildiği kadar güzel bir şey değil.
Evet ya.
O zaman sıradaki lezzetimize gidelim.
Kaca.
Evet, burada teyze balık keki satıyor, tteokbokki satıyor, sosis satıyor. Bir de bunların böyle domuz kanıyla yaptığı bir yemek var, onu satıyor. Bakın arkadaşlar, <laughs> bir de benim en şaşırdığım şey.
Pişmaniye bak şimdi. Pişmaniyeden kavga edersin bunlar arkadaşlar.
Bildiğin pişmaniye satıyorlar ama hani asla pişmaniye olduklarını kabul etmiyorlar. Ve farkı ne biliyor musunuz? Pişmaniye şekerle yapılıyormuş, bu balla yapılıyormuş. Yani tek fark bu aradaki. Ve inanılmaz pahalı bir şey bu arada yani.
Bakıyor zaten. on bir bin won.
Ne kadarı? Alt.
Bak elini A yapıyor adam, elinden bak göstersene.
Hiç şeye de benzemiyor.
Hani ya şey.
<laughs> Niye öyle baktı?
Hangi bacak mı var? Abi bir, bir diyor 괜찮아요. 그래요? 아.
Türkiye.
pişmaniye. <laughs> 예.
<laughs> Ne?
Ne diyor?
Bunu biliyorsunuzdur diyor.
수고하세요.
감사합니다.
Adam video bile çekmemizi istemiyor. Bizi anlıyor. Türk, Türk olduğumuzu biliyor.
Evet. <laughs>
Her pişmaniye yediğinde sinirleniyor.
Evet.
E Zeynep, küçük küçük yengeçler.
Zaten dönüşümü görmeliydin. Yensin mi?
Ya ben yedim ya. Yemeyeyim ne olursun ya. Ama ye ya. Ye, yiyeceğim mecbur de yemen lazım yani. Mix, mix, mix 괜찮아요. Zeynep'in elinde yengeç var bu arada.
Ay dur öyle dersen.
Aa, 너무 감사합니다.
Öyle.
Arkadaşlar orijinal yengeç var bu arada, yemin ediyorum.
Ay böyle dersen ama bir şey söyleyeceğim. İçi çok kötü oldu. Yengeç yiyoruz.
Lezzet harika.
Evet ama.
Tavuk derisinin aynısı. Güzelmiş değil.
Thank you so much. I appreciate it.
Allah'ım ya.
Ya çok utandım.
Abi bizim normalde bir yabancı yapsa asla bizim gibi hissetmez arkadaşlar. Bizim bu hissettiğimiz benliğimizden dolayı. Gel gel ne göstereceğim.
Evet. Ne?
Ben böyle et ilk kez görüyorum. Küp et.
Oha, çok güzelmiş harbiden. Ne kadar? Çok pahalıdır kesin.
Ha hoş olma ya.
on bin wonmuş.
Hmm.
Aa.
Pahalı gibi ya.
on bin won arkadaşlar. Yanındaki kaşar, kaşar, kamsamda. Kaşarla tteokbokki denemiştik zaten biz daha önce. Dana eti de denemeyeceğiz.
Evet.
Çok ünlü bir şey değil Kore'de yani.
Evet.
Ben ilk kez görüyorum onu. Zeynep bu ne?
<clears throat> Bu ne biliyor musun? Ee, Kore pankeki gibi.
Pankek yazıyor zaten.
Öyle mi yazıyor? Aa evet.
Vallahi.
Kimçili pankek.
Bu arada şu patatesten alıp yesinler. Türkiye'de var bak.
Evet.
Bak bunu biz burada keşfettik. Koguma diye geçiyor. Kağıt patatesi çok güzel arkadaşlar.
Aşk.
Kore'nin en lezzeti arkadaşlar bu arada.
<laughs> Evet. Tavuk döner, et döner.
Helal. Tavuk döner.
<clears throat> Şeyi de helal sertifikası da var.
Süper. Vallahi süper.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar bu bizim lezzet değil mi ya? <laughs> Bu niye burada oğlum?
Ama neyse insanlar daha e, Türk lezzetlerine hakim olabilir böylelikle yani.
Aynı.
Değil mi?
Evet.
Buraya gelen diğer insanlar.
Dünyada var kebap gerçi.
Evet. Bakın şimdi gerek yok hiç.
Bence bu meyve yemeye gerek yok ya.
Bu meyve inanılmaz pahalı, yedi bin won.
Evet.
Yani o kadar pahalı ki bak şuraya ekrana yazacağım.
iki yüze yakın, iki yüz liraya yakın.
Bir kap meyve yani inanılmaz çok çok yani.
Tangulu şekerli meyve bizim denemediğimiz video var mıdır? Bence yoktur. Ama istiyorsan deneyebiliriz.
İstiyor mu canın?
Benim canım çok istemiyor. Başka bir şey deneyebiliriz onun yerine.
<coughs> Benim de canım istemiyor.
Oha, garlic bread, sarımsaklı ekmek.
Sarımsak ay üç gün çıkmaz üstümüzden <laughs> yesek.
Sarımsaklı ekmek zaten Kore lezzeti değil. Bence boşuna denemeye gerek yok.
Evet. Bence de.
Aa, domuz bu.
Olsun. Ay evet, direkt sosis var.
Sosis.
<clears throat> Mochi. <laughs> Mochi denemek ister misin?
Sen denedin ya. Bir de Kore lezzeti değil ya gene.
Ben bir gün bu mochiyi dedim ki Melih'e ne olur yiyelim, ne olur yiyelim. Ben dedim bunu çok merak ediyorum. İnanılmaz merak ediyorum. Aldık yedik ve hiç o da hayal ettiğimiz gibi çıkmadı. Böyle yani çiğ hamur yiyormuşuz gibi oldu değil mi sanki biraz?
Evet ya.
Krep.
Arkadaşlar burada geçtiğimiz bazı şeyleri göstermiyoruz. Bunlar bak Nutella falan var ya.
Evet.
Kore'yle alakası yok.
Krepli Nutella var aynen. Hiç.
Ay yumurtalardan hep var ya.
Yine yumurtalı ekmekler var bakın.
Ama seven birisi için çok ucuz bu arada arkadaşlar. iki bin won bence size tabii kırk sekiz lira da bence T L olarak ucuz. Sevdiğim bir lezzet için.
Evet, yumurtalı ekmek ucuz ama
Ama şu bilgiyi de versene.
Hı.
Şu anda bu nerede kırk sekiz lira biliyor musun? Taksim'de.
Evet. Evet, tam onu söyleyecektim.
Taksim'deyiz yani şu an.
Şu anda arkadaşlar bu yani normalde bu yemekler bu kadar pahalı değil. Sadece turistik bir yerde olduğumuz için bu kadar yani iki katı falan var değil mi fiyatlar?
Var. O bin won'dur. bin won bak yirmi dört lira deyince yirmi beş lira deyince nasıl hissettiriyor?
Değil mi?
Bence bayağı iyi.
Evet. Hot dog diye bir şey var. Onu yiyelim hot dog görürsek. Hot dog mu? Hot dog mu? Öyle bir şey.
Ama şuranın görüntüsü böyle bak hafif bir Çin'i anımsatıyor yani.
Evet.
Dungule, dungule.
Dungule. Yine mochi var. E, ya arkadaşlar bakın fark ettiniz mi? Böyle sokak lezzetleri genel olarak aynı. Böyle tavuk e, şiş var. Bir cheese stickler var. Sonra mandu var. O kadar değil mi?
Evet ya, hep bak hep aynı ürünler var.
Tteokbokki falan ya aynen çok benzer.
Oreo var mesela burada. Bu Kore lezzeti değil. Bir tane Kore lezzeti başka bir şeyler bulalım da deneyelim.
Evet.
Biz de denemek istiyoruz bu arada arkadaşlar.
Hot dog, hot dog bulalım. Hot dog, hot dog mu? Öyle bir şey var. Onu denemek istiyorum.
Hot hemen bulalım. Mide de doluyor bu arada yani.
Evet. Bakın burada böyle churros var ama yani bu da hiç Kore lezzeti değil gerçekten.
Kremalı bir ekmek yiyecek misin? Bunların artık bu en ünlü şeylerinden birisi yani.
Evet.
Bak be. Neydi bunun adı?
Kremalısı da var, şeylisi de var.
Red Bean'li yemek lazım aslında arkadaşlar. Tam Koreli olmak için ama biz onu hiç sevmediğimiz için ondan yemesek olur mu?
Evet. Evet ya.
Sadece ne 혹시 계좌 있어요?
Aa, ama bu kruvasan Melih, bu değişik bir şey.
Ah. Aa. Bu farklı mı?
Kruvasan o ekmek gibi değil bak, kruvasandan yapıyor.
Aa.
Deneyelim mi?
Deneyelim. Gerçekten değişik.
Tamam.
Hangi banka şu bana söyle ben.
Aa, çünkü Nutella'lı da varmış aşkım.
<clears throat> Nutella'lı olsun lütfen. dört bin miymiş?
Hı.
혹시 Nutella olmayı?
Sa saçma hani.
Aa.
Fra Fransa, Frans, Frans. Franca. Kruvasan.
Aa.
Aa.
Aa. <laughs>
Aa, 감사합니다. Ye.
감사합니다.
Abi adam şey dedi, duydunuz mu? Fransa ile bizi mixledim, bu Kore lezzeti artık dedi.
<laughs>
Bu artık bir Kore lezzetiymiş. <laughs> İlk ben mi deneyeyim sefer?
Deneyelim. Dene, ilk sen dene bu sefer.
O, orijinal kruvasan ama bence bayağı güzel.
Nasıl?
Ya bu çok basit basit bir şey ya.
Biraz sert. Hmm. Nutella'sı da donmuş, soğuk.
Ya bu var ya, normal çikolatalı bir poğaça moğaça değil de börek mi? Ne ne az aynı ya, var bizde bundan da ben bilemedim.
Çikolatalı tost mesela bunu on basar, değil mi?
Bence bu güzel. Bana çok hitap ediyor. İzmir bombaya benziyor biraz.
Hmm. Evet, çıtır çıtır İzmir bombaya benziyor harbiden.
Hmm. Arkadaşlar bir Kore lezzeti var ama orijinal domuz ya. Adam ama bak kokoreç gibi sarmış, göstersene.
Aa, aa, bu çok değişik bir şey.
Adamı satmaya çalışıyor. Aa. 감사합니다. 추가하세요. Görüntüsü bayağı şeydi.
Kokoreçe benziyordu bu arada harbiden.
Evet.
Yengeçler bakın. <clears throat>
Deminki yediğimiz arkadaşlar.
Yine tangulu var.
Bu arada arkadaşlar biz bundan çok yediğimiz için yemedik de bu buraya geldim mi en gözde şeylerden biri bu.
Evet.
Kore lezzeti mi bilmiyorum ama.
Değil. Çin. Çin atıştırmalığı tangulu.
Çin ısırımı ama çok iyi ya.
<clears throat> Evet. Ama bence de güzel. Ya hot dog niye yok ya? Benim bir tane yemek istediğim bir şey var.
Hava da gitti soğudu ha.
Evet.
Şapka ister misin Zeynep?
Hayır, teşekkür ederim. Kur kuromili.
안녕하세요.
Kızarmış tavuk var yine burada. Bu bu arada Kore'de kızarmış tavuk da çok ünlü. Yani bunların bir tane böyle sarımsaklı soya soslu bir sosu var. Onunla kızarmış tavuk bayağı şey ünlü burada. Herkes yiyor.
Güzel şu an.
Takoyaki yiyecek misin takoyaki? Ama bu da yine Çin atıştırmalı.
Takoyaki hep yediğimiz için hem Çin hem de anlat ne olduğunu direkt istersen.
Arkadaşlar bu da yine pankek hamuru gibi bir şeyin içine ahtapot koyuyorlar. Böyle deyince de çok ilginç oldu ama şimdi, değil mi?
Ama Kore lezzeti değil.
Kore lezzeti değil, Çin. Bakın yine pişmaniye var orada.
Pişmaniye vur da bak gene.
Aa, Melih buldum galiba hot dog.
Harbi mi?
Dur bakayım bir. Evet evet bulduk bulduk bulduk, tamam. 네, 하나 주세요. <laughs> 감사합니다. Arkadaşlar yanımızda nakit kalmadığı için biz adamın banka hesabına aktaracağız. Burada böyle bir alışveriş yöntemi de var. Hemen aktarıyorum.
Aktardıktan sonra adamı göstermesene bir aktardım de bakalım ne yapacak.
Tamam. Normalde hiç önemsemiyorlar ama bakalım şimdi şansımıza.
Sosyal deneye.
Evet. <laughs> üç bin won değil mi?
Teslimini daha deyip geç bakalım ne diyecek. <laughs> Orası dursun ama tamamlama ekranı da gösterirsin size.
예, 보냈습니다.
Arkadaşlar hiçbir şey sormadı. Hadi, ah, kamsahamnida.
<laughs>
Ah, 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 ah.
어, 터키 아이스크림 같아요.
<laughs> Çabayachi.
<laughs> 감사합니다.
Ah, çabaso. <laughs> 감사합니다. 감사합니다. <laughs> Arkadaşlar dayıyı hiç çekemedim ama dayı çok şakalar yaptı ya.
감사합니다. 수고하세요. Çok iyiydi ya. Bakın arkadaşlar ballı pankek bu diye geçiyor. Yani orada öyle yazıyordu. Şurada bir deneyelim mi bunu? Bakın ben bunu inanılmaz uzun zamandır yemek istiyorum. Hiçbir yerde benim karşıma denk gelmedi bu. Şuradaki bal var, bunu bir yemek istiyorum önce. Hmm, çok güzel.
Çok sıcak mı?
Ay çok sıcak.
Nasıl?
Oğlum bu tarçın bu.
Evet. Tarçınlı güzel bir şey.
Arkadaşlar bayağı tatlılığı var, ben bilemedim.
Bence bence gayet güzel. Tarçınlı ee, ne deniyordu buna? Pişi. Tarçınlı bir pişi gibi aynı. Tarçınlı ballı pişi.
Hmm, çok lezzetli.
<laughs> Niye bana verdin?
Afiyet olsun aşkım.
Neden bana verdin?
Afiyet olsun canım.
Ben ben gayet beğendim bu arada.
Hmm, başka size nasıl?
Ya.
Star Chicken. Amblemine bak.
<laughs> Balığı tavuk yapsalarmış keşke. Bu ne? Aa, Squid Game şekeri.
Aa, Kore Squid Game oyunları.
Hmm.
Oha. Dungule dungule.
Ha, seti, seti veriyorlar.
Oha, setteki tüm oyunlar var. yirmi bin olmuş set.
Almak ister misin?
Yok ya, modası geçmese oynardım da alıp.
Peki şey, şekerden yemek ister misin?
Hayır.
Yemek istemez misin?
Ondan yedik zaten seninle.
Nedir? Hatta benim bir vlogumda var. Hiç güzel değil.
Tadı hiç güzel değil arkadaşlar.
Evet. Yanmış bir şekere benziyor tadı.
Evet. Karamelin yanmış hali gibi.
Hmm. Eğer istersen şundan kremadan yiyebiliriz kruvasan olmayandan.
Nereden? Kruvasan bu da. Burada kruvasanlar, kruvasanlar ünlü olmuş herhalde.
Aa, kruvasanmış. Evet.
Bunlar normalini Zeynep gösterir burada arkadaşlar.
Eskiden yoktu. Evet.
Hep normali böyle değil.
Eskiden yoktu. Peki ne kadar saçma. Ben sanki burada otuz beş yıldır yaşıyormuşum gibi.
Gene iki yıldır.
Ben bunu çok beğendim bu arada ya. Bir de bakın burada kozmetik mağazalarında kapıda insanlar duruyor. Sizi sürekli içeri almak istiyorlar. Gel diyor, <laughs> gel diyor. Benden satın al diyor. Ve inanılmaz ucuz. Yani bence biraz sahte olabilir bunlar. Sence sahte olabilir mi bunlar?
Sahte olabilir. on tane maske arkadaşlar kırk yedi T L.
Değil mi? Hmm.
Yani tanesi dört buçuk T L'ye yüz maskesi geliyor.
Evet.
dört buçuk T L su alamıyorsun.
Evet.
Arkadaşlar sokağımız bitmek üzere bu arada. Son bir güzel bir lezzet kovalıyoruz yani. Bir şey denk gelse buradan alacağız da.
Hiçbir şey kalmadı bence.
Harbiden kalmadı gibi. Bak aynı şey var. Al direkt göstereyim bak.
Hmm.
Bak ara sokağa geçtik, tamam mı? Bak boşluk. Boşluktan sonra direkt yediğimiz.
Yine yengeç var. Yine krep var.
Waffle var.
Yani Kore şey değil. Bu videoda Kore'nin geleneksel değil de daha böyle turistlere açıldığı yemekleri birlikte yedik. Arkada çok müzik var. O yüzden videoyu burada kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Melih'in kanalına ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bay bay.
Abonelik hala bedavayken abone olmayı unutmayın.